Arkada kimse yok değil mi? Yok değil mi?
Arkadan desteklesen düşmesin.
Gel gel şuradan yandan al.
Gel. Ben alıyorum abi bunu. Selam kardeş, hoş geldin. Yok mu? Tamam gel hadi.
O zaman
Bir şey almadım, bir şey almadım.
Zaten geçtim.
Kimin yanında mı?
Ne? Değil mi?
Mesut.
Devam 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 tamam.
Kardeşlik yapan yoktur. Ne bundan be abi?
Lan yarım saattir ben seni kovalıyorum.
Nerede?
Siren çalıyor, polis sireni çalıyor.
Kim kovalıyor? Bizi kovalayan adam hasmımızdır.
Dur diyorum, durmuyorsun.
Hasmımızdan kaçan adam gevşektir.
Yani kaçmadın öyle mi sen?
Tabii ya, hasım mısın sen?
Sen nereden ben seni kovalıyorum biliyor musun?
Nereden?
Tel altından başladık.
Evet.
İstanbul yoluna girdin.
Tamam.
Tekrar buraya girdin.
Abi biz o kadar kilometre yaptık.
Her neyse.
Abi ben elimden geldiği kadar kırarım. Ama ben senin altın devrim, üstün devrim meslektaşım istiyorum. Değil mi? Alt devrem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.